Şimdi bunları konuşmuşken bir de yenilenebilir enerji kaynaklarının ihalesi ilk bölümü Nisan'da geçen ay gerçekleştirilmişti. İstenilen talep geldi mi onu da merak ediyorum. Buyurun.
Evet, YKGES 3 yarışması tedarik teknik ve idari şartnamesi yayınlandığında eskiye nazaran yatırımcısını çok daha zorlayacak şartlarda hazırlandığını görmüştük. Özellikle güçlü finansal yapıya sahip olan şirketler sadece gireceğini düşünüyorduk. Biz çok bununla ilgili haber de okuduk. Ama öyle olmadı. YKGES 3 ihalesi, daha doğrusu mini YEKA dediğimiz ihalede toplam verilen kapasitenin 9 katından fazla talep geldi. Ve bu başvuru miktarı Türk yatırımcısının güneş enerjisine olan ilgisini net bir şekilde bize gösterdi. Yerli ürün kullanma kısıtına, yüksek teminat tutarları ve sıkı proje takvimine rağmen bu gelen talep son derece önemli Zeliha Hanım. Nitekim malum yüksek faiz ortamı var. İşte hareketli kurlar ve pandemi nedeniyle genel yatırım ortamı zaten çok parlak değil. Bunları yaşamış oluyorken bu gelen talep son derece önemli. Bakın demin çıkarttığı, Solar Üçgen'in çıkarttığı bir rapor var. Tahsis edilecek kapasite 1000 megawattlıktı. Toplam başvuru da 9440 megawattlık bir başvuru geldi. Yani açıkta kalan başvuru sayısı 635 başvuru açıkta kaldı. Yani toplam 8440 megawattlık açıkta olan santral var ve 4.6 milyar dolarlık bir yatırım potansiyelinden bahsediyoruz esasında. Yani dünyanın esasında çok ciddi bir krizin ortasında Türk yatırımcısı yüzlerce megawattlık kurulu gücü hayata geçirebilmek için bu yarışma ihalesine girdiler. Krize rağmen, insanların sokağa çıkamıyor olmasına rağmen şantiyelerinde çalışmaya devam edecekler, para harcamaya devam edecekler. Bunun tek sebebi kısacası YEKA. Çünkü bu krize dahi bu yatırımların hiçbir riski yok. Enerji zaten sektöründe geri dönüp bakıldığında hiçbir kötü hikayeler yok yatırımcıların. Yani yatırımcılarımızın çoğu geri dönüp baktığında batmış olan hiçbir şirket yok. Enerji de yanlış bir sektörmüş, keşke girmese diyecekleri bir durum yok. Yani ve biz de sektör temsilcisi olarak bu YKGES 3 ihalesini gördükten sonra yatırımların bu iştahı azami ortada varken yatırımcıların bunu değerlendirmek gerektiğini olduğunu düşünüyoruz. Nitekim bu bahsettiğimiz bu yenilenebilir enerji yatırımları yaratacağı ekonomik hareketlilik, istihdam, bu cari açığı azaltıcı etkisi, yeşil enerjiye katkısı ve pek çok şu anda aklıma gelmeyen faydasıyla beraberinde getiriyor olacaklar. Ayrıca hani o kadar çok güneşimiz var ki, güneşli gün sayısı ve o geniş açısı o kadar iyi ki buna rağmen güneşin sadece %3'ünü kullanıyoruz.
Evet.
Ve ayrıca güneşte de doğalgazdaki gibi yerin 4500 metre aşağısına inmek de gerekmiyor. Sanayide, evlerde, çatılarda, her yerde kurulabiliyor. Bu nedenle Türkiye'nin geleceğinin doğalgazdan çok, fosil yakıtlardan çok yenilenebilir enerjide olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi son bir dakikam ama şunu merak ediyorum. Az önce ilk sorumda bu fosil yakıtlı kombi satılmayacak ya 2025 sonrasında. Tabii burada fosil yakıtlı kombi üreticileri elektrikliye mi dönecek? Böyle bir dönüşüm mü yapmak zorunda kalacak? Yani sektörün üreticilerinde, temsilcilerinde kombi sektörü için konuşuyorum. Bir değişim şart olmayacak mı? Yatırımların artması gerekmeyecek mi? Öyle ya da böyle.
Tabii ya Zeliha Hanım, esasında uzun yıllardan beri Türkiye'de müthiş bir dönüşüm içerisinde bu ısınmayla ilgili. Biliyorsunuz eskiden fuel oil ısınıyordu. Yüzlerce milyar dolarlık Türkiye'de yatırım yapıldı. Daha sonra kömüre dönüldü.
Evet.
Arkasından yine doğal gaza en son şimdi geçtik. Ama bizim artık yenilenebilir enerjiye dönüşüm şart. Yani bizim artık bir Türkiye olarak kendi potansiyelimizi kullanmak artık ideal demiyorum. Bir zorunluluk hale geldi.
Hı hı.
Şimdi bugün baktığımızda Yenilenebilir Enerji Ajansı'nın 2021 geneli verilerine bakıyorsunuz. Sürekli update ediyor bunu.
Evet.
Ve raporda da %45 oranında daha fazla artış oldu yani yenilenebilir enerji kurulumlarında.
Hı.
Ben bugün baktım, Nisan ayında yaklaşık 306 megawattlık yeni santral kuruldu ve 97 bin megawattlık yeni kurulu gücümüz var. Ve bunun da %92'si yenilenebilir enerjiden artık sağlıyoruz.
Evet. Evet, bunu hı.
Dolayısıyla buyurun.
Son söz. Yok, son sözünüzü alayım.
Yani bizim artık yenilenebilir enerjide geri durmamamız gerekiyor, yatırımları arttırmamız gerekiyor.
Evet. Elzem bir durum kesinlikle. Tekrar teşekkür ediyorum size vermiş olduğunuz bilgiler için. Kapatıyoruz. Saat 19'da görüşmek üzere.